Arkadaşlar merhaba. Bu testimizde alternatif akımın bağlı olduğu değişkenleri, alternatif akımların gerilim ve akım denklemlerini gerek grafikten gerek denklem şeklindeki bilgilerinden artı devredeki etkin gerilim, maksimum gerilim, etkin akım, maksimum akım ve Ohm yasalarının nasıl uygulandığını birlikte soru çözerek anlatmaya çalışalım. Şimdi bu sorumuzda alternatif gerilim devresinde gerilim denklemi verilmiş. Şimdi gerilim denklemleri anlık gerilimi bulurken maksimum gerilim, evet, sinüs açısal hız çarpı t şeklinde burada alternatif gerilim denklemi veriliyordu. Şimdi etkin gerilim var demiştik. Etkin gerilim genelde alternatif akım devrelerindeki okunan değerlerin doğru akım devrelerindeki karşılığıdır. Mesela bir alternatif akım devresinde bir voltmetreyi koyarsak voltmetrenin ölçtüğü değer etkin değerdir. Yani doğru akım devresindeki gösterdiği değerdir. O yüzden sorularımızda genelde Ohm yasası ile ilgili akım, direnç ve gerilimle ilgili sorular çözerken genelde etkin değerlerini kullanarak işlem yaparız. Evet, burada devrenin etkin gerilimini sorduğu için maksimum gerilimini denklemden bulacağız. Evet, maksimum gerilim bakarsanız sinüsün önündeki ne yaptı? 110 kök 2. O zaman 110 çarpı kök 2 maksimum gerilimi, evet, kök 2'ye bölersem, evet, bu alternatif gerilim devresindeki etkin gerilimin volt cinsinden karşılığını bu şekilde bulmuş olurum. Evet, 110 volt işaretleyelim. Şekildeki alternatif akım devresinde gerilim denklemi verilmiş. Buna göre devredeki maksimum akım kaç amperdir? Evet, burada bakarsanız gerilim denklemi verildiyse anlıktır bu. Etkin değer değildir. Şimdi bize yine bakın maksimum akımı soruyor. Ama bize direnç vermiş. Şimdi direnç kullanırsak alternatif akım devrelerinde etkin değerlerini kullanarak ne yapmamız gerekiyor? Direnç Ohm yasasını uygulamamız gerekiyor. Şimdi Ohm yasasını şöyle yine uygulamak istersek etkin gerilim, etkin akım, etkin gerilim ve direnç. Şimdi direnç değerini vermiş ama denklemi vermiş. Denklemde gerilimin etkin değeri yok. Onun yerine maksimum değer var. Ama biz buradan hemen gerilimin etkin değerinin nasıl bulunduğunu biliyoruz. Evet, bu şekilde maksimum gerilimin kök 2 ile kök 2'ye bölümü etkin değeridir. 220 kök 2 2. Evet. Bu alternatif akım değerinde etkin gerilim değeri 220 volt.
Evet, buradan hemen Ohm yasasını uygulayarak akımla ilgili etkin akım bilgisine değerine ulaşalım. Etkin gerilimimiz 220. Direncimiz 55 ohm. Evet, buradan da 4 amper elde ederiz. Ama bu tabii ki akımın etkin değeri. Bize ne soruyor? Maksimum akım değerini soruyor. Yani evet, etkin akım değeri evet maksimum akım bölü kök 2'ye eşitti. Akımın maksimum değeri de etkin değerin kök 2 ile çarpımı olacağı için buradan da 4 kök 2 maksimum akım değeri olur. Evet, şekildeki alternatif akım devresinde dirençten geçen etkin akım kaç amperdir? Evet, o zaman akımı bize soruyor. Yine Ohm yasasında etkin akım değerini bulmak istiyorsak alternatif akım değerindeki gerilimin etkin değeriyle direnç, bağlı olan direnç değerini ne yaparız? Böleriz. Bu yüzden önce ne yapmamız gerekiyor? Burada gerilimin etkin değerini bulmamız gerekiyor. Evet, bunu da şu denklemden 150 kök 2 gerilimin maksimum değeri. Dolayısıyla gerilimin etkin değeri buradan 150 volt bulup artık bundan sonrası etkin değerlerle ilgili Ohm yasasını uygulamak. Evet, 15 ohm, bu da 10 amper olur. Etkin akım değeri. Bir alternatif akım devresinde gerilim denklemi verilmiş. Buna göre frekans. Evet, şimdi frekansla ilgili önce bir isterseniz şey yapayım. Gerilimin anlık denklemini bir yazayım. Bunu biraz daha açayım. Sinüs açısal hız çarpı T. Şimdi açısal hız bilgisini şöyle demiştik. 2pi T veya 2pi F eşittir. Bu biraz tabii ki dairesel, çembersel hareketlerle ilgili bilgi. Şimdi çünkü sinüsoidal bir akımdır alternatif akım ve o yüzden de tabii ki buradaki denklem ona göre bir çember şeklinde bir, hatırlarsanız bir çerçevemiz ne yapıyordu? Bir tam tur yaptığı zaman iki kere maksimum değere ulaşıyor. İki maksimum akım, iki maksimum gerilim idi. Tabii buradaki çevrilen çerçevenin, bobinin frekansı yani saniyedeki dönüş sayısı sorulursa bu denklemden yola çıkarak bulacağız. Şimdi bize frekansı soruyor. Biz buradaki denklemden açısal hızı bulalım. Evet, bakarsanız açısal hız şu anda, isterseniz tekrar yazayım ben buraya.
280 kök 2 sinüs 200 pi t. Evet, buradaki 200 pi evet açısal hızın karşılığındaki değerdir. O zaman açısal hızı 200 pi olarak alırsam 2 pi f eşitliğinden de buradan frekansın evet ne olur? 100 Hz olarak bulmuş olurum. Evet. Bir alternatif akım devresinde dirençten geçen akımın maksimum değeri 5 kök 2 amper. Buna göre devrenin etkin gerilimi kaç volttur? Evet, dirençle ilgili işlem yaparken ya da Ohm yasasını uygularken her zaman etkin değerleri kullanıyor idik. Evet, bakalım. Şimdi etkin değer, evet bu şekilde Ohm yasası vardı. Şimdi bize verilen ipucundan yola çıkalım. Akımın maksimum değeri verilmiş. O zaman akımın etkin değeri yerine maksimum değerini yazarsam, mesela şu şekilde dönüştürürsem şu soruyu, etkin değer yerine maksimum değer bölü kök 2. Buradan da evet artık gerilimin etkin değerine ulaşabilirim. Evet, başka direncimiz verilmiş bize 15 ohm. Burası da gerilimin etkin değeri 5 ile 15'in çarpımı ne veriyor? 75 volt olur gerilimin etkin değeri. Bir alternatif akım jeneratörün çerçevesinin dönme frekansı 50 Hz. Bu jeneratörün direnç bulunan bir devredeki etkin gerilimi 100 volt olduğuna göre gerilim denklemi nasıldır? Evet, frekanstan verilmiş. Evet, frekansla ilgili açısal hızla frekans arasındaki neydi? Bağlantımız şuydu. 2pi frekansı da 50 ise o zaman bu jeneratörün çerçevesinin açısal hızı 100 pi olur. Evet, genel etkin gerilim denklemi yazarken etkin gerilimi de 100 voltmuş. Evet, isterseniz hemen onu da yazalım. Etkin gerilimi 100 voltsa, çünkü gerilim denkleminde maksimum gerilimi kullanıyorduk. Maksimum gerilim etkin gerilimle kök 2'nin çarpımıydı. O da 100 kök 2 maksimum gerilim olur. Şimdi gerilim denklemimizi yazalım. Maksimum gerilim yerine 100 kök 2 çarpı sinüs açısal hız yerine 100 pi yazıyorum ve çarpı t. Evet, buna uygun olarak şıkkımız o zaman 100 kök 2 sinüs 100 pi t olan B şıkkıdır.
Şekildeki elektrik devresinde etkin gerilimin 100 volt, maksimum akım 5 kök 2 amper verilmiş. Buna göre devredeki direnç kaç ohm'dur? Bu direnç zaten verilmiş. Evet, değişik bir soruymuş. Cevabı verilmiş bir soru. Olsun bakalım, bize ulaşmaya çalışalım bakalım. Çözümlü örnek gibi. Önce etkin gerilim, maksimum akım. Evet, önce hepsini ne yapıyoruz? Etkin değerleriyle işlem yapacağız. Zaten etkin gerilim verilmiş bize. O ne kadar? 100 volt. Akımın etkin değerini bulmak istiyoruz. O da akımın maksimum değeri 5 kök 2. Kök 2'ye bölüyorduk. O da 5 amper. Bu durumda direncimiz ne olur? Etkin akımın gerilimin etkin değeri bölü akımın etkin değeri. O da ne yapar? 100 bölü 5 20 ohm. Evet. Cevabı zaten vermiş herhalde, bizi kontrol etmek amacıyla sorulan bir soru. Evet, bu şekilde de cevaba ulaştık. Bir alternatif akım devresinde gerilim denklemi yine verilmiş. Devrede 10 ohmluk direnç olduğuna göre etkin akımın değeri bize soruluyor. Evet, direnç verilmiş, etkin akım verildiğine göre, etkin akım sorulduğuna göre hangi bilgi, hangi değişkeni daha bilmemiz lazım? Etkin gerilim değerini bilmemiz lazım. Şimdi etkin gerilim değeri, evet, maksimum gerilim bölü kök 2 idi. Evet, buradaki soruda maksimum gerilimi şuradan ulaşıyorduk gerilimde. 110 kök 2 bölü kök 2, o da 110 volt etkin gerilim değeri. Artık bundan sonrası etkin akım değerine ulaşabiliriz. 110 volt etkin gerilim, direncimiz 10. Böylelikle etkin akımın değerinin 11 amper olduğunu buluruz. Şekildeki alternatif akım devresinde akım denklemi verilmiş bu sefer bize. Buna göre 3 tane cümle var. Bunların hangileri doğruluğu soruluyor bize. Devredeki potansiyel farkın etkin değeri 100 volt. Alternatif akım frekansı 20 Hz. Devreden geçen akımın maksimum değeri 5 amper diyor. Evet, şuraya hemen gerilim akım denklemini yazayım. Evet, yine akım denklemi şöyleydi. Aynen gerilim denklemine benziyor idi. Evet, akım denklemini bize verilen bakalım. 5 çarpı sinüs 40 pi t.
Şimdi buradan neyi bilebiliriz? Önce bakalım akımla ilgili var mı? Akımın maksimum değeri. Akımın maksimum değeri kaç gözüküyor burada bakın? 5 amper. Yani I maksimum 5 amper. Evet, bunu buradan hemen gerilimden çıkardık. O yüzden 3 numaralı yargımızı hemen buradan doğruluğunu onayladık. Ondan sonra potansiyel farkın etkin değerini soruyor bize. Potansiyel farkın etkin değeri akımın etkin değeri potansiyel farkın etkin değeri bölü dirençti. Evet, buradaki akımın etkin değeri yerine ne yazıyoruz? Maksimum bölü kök 2 idi. Evet, bunu da şöyle düzenleyebiliriz. Her iki tarafa kök 2 ile çarparsam, yani paydayı kökten kurtarmak için burası ne olur o zaman? Akımın etkin değeri ne olur? 2, 5 bölü 2 kök 2. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor? Potansiyel farkın etkin değeri soruyor. Potansiyel farkın etkin değeri akımın etkin değeriyle direncin çarpımı. Yani 5 bölü 2 kök 2, direncimiz de 20. Bu da ne yapar? 50 kök 2 yapar değil mi? Evet, şuraya da tekrar yazalım. 50 kök 2 volt yapar. Evet, bu ne diyor? Etkin değeri 100 volt diyor. Evet, bu ifademiz o zaman yanlış. Evet, son kontrol edeceğimiz ifade frekans değeri. Evet, frekansı da nereden buluyorduk? Açısal hız. Şurası açısal hız bilgisi. Açısal hız 2 pi f idi. O zaman 40 pi eşittir 2 pi f değerinden buradan frekansının evet 20 Hz olarak bulabilirim. Evet, o zaman frekansımız nedir? 20 olduğunu buldum. Bu da doğru bir ifade. O zaman burada doğru olan ifadelerimiz 2 ve 3 numaralı yargılarımız. Yukarıda verilenlerden hangisi doğru akım ile yapılabilirken alternatif akım ile yapılamaz deniyor bu soruda. Şimdi doğru akım ve alternatif akım arasındaki farkı bir tekrar hatırlatalım size. Şimdi doğru akım, evet adından da anlaşılıyor. Akım bir üreticinin artı ucundan eksi ucuna doğru giderken, yani tek yönlü bir akım iken alternatif akım sürekli yönü değişen bir akımdır. Mesela doğru akım daima sabit iken alternatif akımın yönü sürekli değişkenlik gösterir. Şimdi suyun elektrolizi olayını hatırlarsanız orada ne vardı? Eksi ve artı yüklü iyonların farklı yani yönlerde, tüplerde toplanması gerekiyor. Yani eksiler artılara doğru, artı yüklü iyonlar da eksi uca doğru gitmesi gerekiyor ve bu pil ile sağlanıyordu. Şimdi Pil doğru akım üretici olduğu için suyun elektrolizi doğru akımla yapılır. Ancak alternatif akım uygulanırsa suyun elektrolizine bu sefer ne olacaktır? Elektronlar tek yönlü artıdan eksiye doğru bir devreyi tamamlayamayacağı için dolayısıyla eksilerden artılara gitmesi, artıların eksilere doğru gitmesi olayı alternatif akım kullanılarak yapılanma. Dolayısıyla suyun elektrolizi doğru akımda çalışır. Yani DC için okeydir ama AC için yanlıştır. Ama ampulün ışık vermesi olsun, elektrik motorunun çalışması ki günlük hayatta şehir elektriği ile çalışan bu elektrik motorları hem DC'de hem AC'de çalışabilir. Evet, sadece tek farkı ampul DC'deyken sabit bir ışık verirken AC yani alternatif akımda çalışırken dalgalıdır. Yani hafif bir titreşim yaparak ampulde ne yapabilir? Işık verebilir. Elektrik motorunun çalışması da aynı şekilde doğru akımla çalışırken azdır, çok zayıftır, yavaş döner ama AC'de çok daha hızlı bir şekilde ne yapacaktır? Elektrik motoru da çalışacaktır. Burada sadece sorumuza uygun olarak doğru akım ile yapılan ama alternatif akımla yapılamayan tek olay suyun elektrolizidir diyebiliriz. Şekil 1'deki AC devresinde yani alternatif akım devresine, şekil 2'deki de doğru akım devresi kurulmuş ve ikisinde de bakın aynı büyüklükte direnç yerleştirilmiş. Biri 20 voltluk doğru akım üreticine, diğeri de alternatif akım gerilim kaynağına bağlanmış. Evet, soru şu. Şekil 1'deki dirençten geçen etkin akım I1, şekil 2'deki dirençten geçen akım I2 ise I1 bölü I2 oranı kaçtır diyor. Evet, doğru akımlarda evet akımların bulurken Ohm yasasını ne yapabiliyorduk? Doğrudan doğruya uygulayabiliyorduk. Ama alternatif akım devrelerinde uygularken ne yapıyorduk? Etkin akımlarını kullanıyorduk. Yani burada VE bölü R diyorduk. Bu yüzden bu gerilim denklemini kullanarak ne yapmamız gerekiyor? Etkin akımı bulmamız lazım. Öncelikle buradaki gerilimin etkin değerini bulmamız gerekiyor. Evet, yine anlık gerilim denkleminde maksimum gerilim sinüs açısal hız çarpı T bağıntısından, evet buradaki denklemden maksimum gerilimimizin 100 kök 2 olduğunu, etkin geriliminde evet 100 maksimum gerilim değerinin kök 2'ye bölümünden evet 100 volt olarak buluruz. Artık 100 volt olarak bulduğumuz için alternatif akım gerilim devresinde evet etkin gerilimin etkin değeriyle Evet, direnci oranlarsak buradan elde ettiğimiz ifade işte nedir? Etkin gerilimdir. Buradan geçen akımları bulurken de bunu buluruz. Evet, buradan o zaman I1 10 amper bulduk. Buradan da üreticimiz 20 volt, direncimiz de 10 ise burada da nedir? 2 amperdir. O zaman ikinci devreden geçen akımımızın da değeri 2 amper. Dolayısıyla bunları oranlarsak I1 bölü I2 oranımızda 5 elde ederiz. Evet, bu sefer hep alternatif akım gerilim denklemleri şeklinde verilen bilgilerde bu sefer ne var? Grafik şeklinde var. Sinüzoidal grafik şeklinde verilmiş. Ama yine bu grafikten de biz görüyoruz ki etkin geriliminin en yüksek noktalardaki değeri yönü farklı da olsa, evet, ne var burada? 50. Yani buradan 50 volt gerilimin maksimum değeridir. Evet, soruya dönelim. Devrenin etkin akımı 5 kök 2 amper olduğuna göre devrenin direnci kaç ohm'dur? Evet, işin içine direnç katıldıysa, yani bir ohm yasası uygulayacaksanız akımın ve gerilimin etkin değerleriyle ilgili kullanacağımızı ya da onlarla işlem yapacağımızı unutmayalım. O yüzden önce gerilimin etkin değerini bulalım. 50 bölü kök 2. Evet, bunu da hemen şey yapalım. Kök 2, iki tarafı da kök 2 ile çarparsam 50 kök 2 bölü kök 2 çarpı kök 2. Bu da bize ne yapar? 25 kök 2 volt yapar gerilimin etkin değeri. Şimdi geldi devrenin etkin akımını vermiş. Etkin akım, etkin gerilim bölü direnç. Direnç de buradan gerilim bölü, evet, akım değeri. Gerilim 25 kök 2. Etkin akım 5 bölü kök 2. Böylelikle devreden geçen direncimiz 5 ohm olarak bulmuş oluruz. Evet. Bu şekilde de alternatif akımla ilgili, alternatif akım ve gerilimle ilgili denklemlerden etkin değerleri, akım etkin değerleri kullanarak devrede bir direnç bağlıyken akım, voltaj ve direnç arasındaki ohm yasasını nasıl kullanacağını bu sorularla biraz daha pekiştirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Şimdilik.